Okulumuzdan da çok memnunuz. Çok güzel bir okul.
İzmir'in Karşıyaka Belediyesi Çocuk Kulübü diksiyon eğitimi başlatıyor. Çocuklar üç ay sürecek kurs sayesinde daha doğru ve güzel konuşmayı öğrenecek.
Üyelerine teşekkür ediyorum.
Karşıyaka Çocuk Kulübü sekiz on dört yaş arası çocuklara diksiyon eğitimi verecek. Diksiyon eğitmeni Begüm Ertaş'ın vereceği kurs üç ay sürecek. Küçük kursiyerler yaşamlarının her döneminde kendilerine büyük fayda sağlayacak bu eğitim sayesinde Türkçe'ye daha fazla hakim olacak, ses ve beden dillerini kullanmayı öğrenecek. Karşıyaka Çarşı Kültür Merkezi'nde bulunan Çocuk Kulübü'nde kurs kayıtları başladı. Kursa ilişkin üç yüz altmış dört on dört yirmi sekiz numaralı telefondan da detaylı bilgi alınabilecek. Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, çocuklarımızın okul dışında kalan vakitlerini en iyi şekilde geçirmeleri için çalışıyoruz. Çocuk kulübümüz bu noktada çok önemli bir görev üstlendi. Düzenlediği farklı etkinlikler ve kurslarla yüzlerce çocuğumuzun ikinci evi haline geldi. Yeni kurslarımıza da tüm evlatlarımızı bekliyoruz dedi.
Bornova Belediye Spor Kulübü